Derece öğrencisinin bir günü acaba nasıl geçiyor? Ben de çok merak ediyorum. Mehmetciğim buyur.
Derece öğrencisinin bir günü nasıl geçer? Evet arkadaşlar, ben e, mezun senemde dershaneye gidiyordum burada yaşadığım yerde. E, nasıl geçeceğinden bahsedersek e, özellikle herkes yani genelde sabah çalışmayı faydalı bulurlar ki gerçekten de öyledir. Benim uyuduğum zamanlar oldu, uyumadığım zamanlar oldu. Ama eğer uyabilirseniz, kendinizi yani bu konuda e, ilerletebilirseniz faydalı olacağını düşünüyorum. E, aynı zamanda gittiğim kurstaki ben dersleri sağlam dinlerdim diyebilirim yani. E, aynı zamanda hocalarımdan faydalanırdım. Kendim e, yapamadığım, daha az e, gördüğüm konuları üstünde dururdum. Akşamları özellikle. E, yani bu şekilde çalışmayı bırakmazdım. Motivasyonumu asla düşürmemeye çalışırdım. E, kendi sosyalliğimi korumaya çalışırdım. Arkadaşlarımla vakit geçirirdim. Arkadaşlarımla da çalışırdım. Beraber sorular da çözerdik. E, yani size verebileceğim en önemli tavsiyelerden birisi şu olur. E, kendinizi kasmayın. Kasmadan güzel bir şekilde ilerletirseniz her zaman daha faydası olur. Çünkü kastığınız zaman yaptığınız işten de bir verim alamazsınız. Kendinizi daha uzun çalışmalar da yapamazsınız. Ben özellikle buna da dikkat ettim sınav dönemimde. Başka neden bahsedebilirim? Ben bol deneme çözen birisiydim. Özellikle alan denemeleri olur. Ders için ayrı ayrı denemeler olur. Bol deneme çözen birisiydim. Gün içinde birden fazla çözdüğünüz zamanlar da olabilir. Bazen konu çalışma çalışmanız, yani istemiyorsunuzdur konu çalışmak. Deneme çözersiniz. E, atıyorum böyle her gün çalışmak zorunda da hissetmeyin kendinizi. Bir gün çok çalışırsınız, bir gün kafa dinlemek istersiniz, dinlersiniz. Yani bu tamamen sizin elinizde. Öyle kendinize sabah şunu yapayım, öğlen bunu yapayım, akşam bunu yapayım diye sıkmayın. Bir gün çalıştınız, öteki gün kendinize kafa dinleyin. Atıyorum sabahtan bir plan yapabilirsiniz akşama kadar, ona uyarsınız. Yani bu şekilde kendinizi kasmadan rahat bir şekilde, motivasyonunuz yüksek bir şekilde devam ederseniz her zaman size daha çok faydası olacaktır.
Anladım. Peki Mehmet, e, merak ettiğim hususlardan biri de şu. Günlük kaç test çözüyordun?
Kaç test?
Derece öğrencisi günlük mesela kaç test çözer? Ya da altına düşmemeleri lazım.
He, e, bu konuda size şöyle bir şey tavsiye verebilirim.
Belirli bir sayı söyleyemem fakat e, yani her gün en az bir iki deneme çözmenizi tavsiye ederim. Özellikle son zamanlarda. Başlarda tabii daha çok konu çalışabilirsiniz. Konu çalışırken de yani birçok konunun üstünde durabilirsiniz. Öyle illa şu konuyu yapayım, bu konuyu yapayım, illa şu derse çalışayım diye kafanızı sıkmayın. O gün içinizden ne geliyorsa onu yapın.
Çok teşekkür ederim Mehmet.
Ne demek?
Arkadaşlar tekrardan başarılar diliyorum. Rabbime emanet olun. Selamünaleyküm.